Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım güzel kasalarınız günden güne katlamaya, kıtlamaya, şıkırdatmaya devam ediyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte en çok sevdiğim number one favori slot oyunlarının en başında gelen Sweet Bonanza oyundayız değerli dostlar. yüz liramız bile yok. yetmiş liralık bir kasamız var. Merdiven taktiği uygulayarak bakalım yetmiş lirayla yüz lirayı görüp biz satın alım yapabilecek miyiz değerli dostlar? Onu denemek için geldim. Oynadığımı önerdiğim sitelerin linklerini aşağıya sabitledim. Oradan tıklayıp linklerinizi açıp oyunlarınızı gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz diyerekten ben de Nişanlı Paşa kıt kıtlama, şıkırdatma, end, yapıştırma uzmanı. Hadi oğlum. Çok ihtiyacımız var. Şurada da öde. Ah, doksanı gördük değerli dostlar. Çok bir şey kalmadı yüze ama. Bir daha bakalım, dokuzdan çevirelim. Bir ondan çevirelim. Bir on iki olsun. Hadi ama. Hazırım. Göremedik. Şöyle yapalım. Aha. Bonusa mı giriyoruz yoksa? <laughs> Neler oluyor? <laughs> Nasıl bebeğim? Geliyor mu vurgun? Vaziyet alındı mı değerli dostlar? Yanacak mı buralar? Kimler görecek bizi? <laughs> Hazırım, come on. Neler düşünüyorsunuz değerli yorumlarınızı bekliyorum. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Kaliteli içeriklerin devam için kanalıma abone olursanız vurgun geliyor gibi değerli dostlar. Çok mutlu olurum. Hazırım, ayaklandım. Bir güzel bir çarpana. Bu yetmez. Nice'ını yiyeyim. At adam gibi bir şey. Oğlum <laughs> kimden ötürü? <laughs> Mega bam bam. Sağdan soldan aşağıdan yukarıdan. <laughs> Yapıştır zalimin çocuğu seni. Çok güzel oldu değerli dostlar. Son kurşunla girdik. yetmiş liramızı bakalım. Nereye katlayacağız? Yeni rekor geliyor mu değerli arkadaşlar? Yanacak mı buralar? Hep birlikte göreceğiz değerli dostlarım. Telegram kanalıma da bekliyorum. Güzel bir ailemiz var. Sizler aramızda görmekten mutluluk duyarız değerli dostlarım. Hadi bakın. Bozma oğlum. Çok güzeldi. Çok sugar. Bir nazar çıkartalım. Hazırım. <laughs> Verelim odun artık. Ver coşkuyu. Tam zamanı. Evet. Evet. At şöyle güzel bir çarpan. Bu beş çarpanını yiyeceğim. Basacağım. Ah, neyse uzatma geldi. Güzel oldu. <laughs> Biraz çarp, çarpanlarda bonkör davransa var ya. Yanacak buralar değerli dostlar. Nasıl bebeğim? Ah, güzel güzel verecek verecek. Vurgun geliyor. Yeni rekor geliyor değerli dostlar. Bence vaziyet almakta fayda var. Kemerle bağlamakta fayda var değerli arkadaşlarım. At oğlum. At oğlum güzel bir çarpan. Hazırım. Ah! Tüh, sana su veren itfaiyenin hortumunda bilmem ne yapayım. Bu neymiş ya? Neler kaçırıyoruz değerli dostlar. Vallahi rekor gelecek. Neler kaçırıyoruz ya. At artık bir çarpan. Çok nazlanıyor zalimin çocuğu. Nerede yedin paraları? İbrahim. <laughs> Oh oh oh, patron çıldırdı. Rekor geliyor değerli dostlar. Vuracağız artık. Belini kıracağız. Başka çaremiz yok. Başka çaremiz yok. Bir daha uzat. Sıkıntı yok. yüz ikisi de gördük. yetmiş lirayla bakalım nerelere çıkacağız değerli dostlarım. Hadi oğlum. Tam zamanı. Güzel. Harmanla biraz.
yüz elli daha ateşledi. yüz x'i görmek üzereyiz. Değerli dostlar, heyecan dorukta. <laughs> Neler oluyor bugün? <laughs> İşte umutsuzluğa kapıldığınız an, hiç ummadığınız anda böyle şıkır şıkır güzel sonuçlarıyla karşılaşabiliyoruz. Karşılaşabilirsiniz. Bir uzatma daha geldi. Patron çıldırdı. Biraz da çarpanlar da bonkör davransa var ya. Aynen böyle. <laughs> Şıkır şıkır süper bir bam bam. <laughs> Yanıyorum. Bes bebeğim. yüz elli x'i gördük. üç bin lira oldu değerli dostlar. üç bin lira, yanlış görmediniz. üç bin lira kasamız var şu an. Hala da verecekmiş gibi duruyor. Güzel. iki yüz elli, iki yüz elli dört, iki yüz altmış dört aynen. Hadi bir de nazar çıkartalım şuna gider ayak. Bir daha yakalayamayız seni böyle. Tutmuşken kralım. İncitmeyeceğiz. İncilmişsin bebeğim. Demeyecekler. Dola boynuma <laughs> zalimin çocuğu seni. <laughs> Come on. Tam böyle. Son kurşuna girmesi çok manidar oldu. Çok güzel oldu değerli dostlar. yetmiş liramız üç bin altı yüz lira oluverdi. Şimdi fazla ayarımızı bozmayalım değerli arkadaşlarım. Biraz da merdiven taktiğiyle ilerlemeye çalışalım. Bakalım bu kasamızı nereye kadar çıkartacağız. Amacım rekor bir kazanç. Böyle Türkiye rekor gibi böyle güzel büyük bir rekor kazanç hedefliyorum şu an. Hedefim o doğrultuda değerli dostlar. Olmasa da sıkıntı yok. Canımız sağ olsun. Deniyoruz. Zaten <laughs> yüz liramız bile yoktu. Çok minik minnacık kasamız vardı. <laughs> Şukurdat, şukurdat, ver coşkuyu. Ver odunu zalimin çocuğu seni. <laughs> Neler olsun. Değerli yorumlarınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Hala verecekmiş gibi duruyor. Böyle bir şey var üzerinde ama. Bu ne ya? <laughs> Oğlum çarpan at artık. Kendine gel ya. Allah Allah. Bir uzatma çözer bu işi. Bir uzatma çözer bu işi. Tam zamanı. Allah Allah. Tamam, uzatma cepte. Çarpan atmazsın biliyorum. Oğlum bir çarpan at artık. Neler kaçıyor değerli dostlar. Görüyorsunuz neler kaçıyor. At yaminiyim oğlum, çarpan at lan. Ah! Heh! Lop sesini duyamıyoruz değerli dostlar. Böyle lop etmesi lazım. Ne diyordu bir paşa atasözü? Ses önemli. <laughs> Para mutluluk verir. Üzülecek şekilde de oynamıyoruz. Borçla, harçla, krediyle bu oyunları oynamıyoruz. Dağda, taşta, bayırda, rampada taş aramak zorunda kalmıyoruz ki bulmak da zor değerli dostlar. Şeker şeker, sensational. Bam bam. Sağdan soldan, çaprazdan çapraza. <laughs> Yanıyorum. Hadi bozma. Güzel. Bir uzatma daha yap şöyle. Yap bir şeyler. Güzel. Burada da bir tık fazlasını aldık. Devam ediyoruz değerli dostlar. Yanlış görmediniz. Şaka gibi biliyorum. Bana sorsanız ben de inanmazdım ama şu an dört bin liraya çıkardık kasamızı. yetmiş lirayı dört bin liraya çıkardık değerli dostlar. Şanslı mıydık? Fazlasıyla şanslıydık. Her zaman bu pozisyonlar denk gelir mi? Gelmez değerli dostlar. Ama şansı da bulmuşken belini kırmak lazım diye eklemek istiyorum.
Hadi oğlum. Oğlum acayip ekranları kaçıyor ya bugün. Gerçekten ya. Bu neymiş ya böyle? <laughs> Mega diyor. Bam diyor. Hayvanlık yapıyor. Bam diyor. <laughs> Ver odunu, bir de şu nazarı çıkarsak çok güzel olacak bu aralar. Aynen bebeğim. Şu çarpan konusuna da biraz elini şeye alıştırsan şöyle. Sonuna kadar kovalamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir yerden sonra kendimizi de ödüllendirebiliriz. Bilginiz olsun. Evet oğlumun çocuğunu kaçırmayalım şunu. Bir daha yakalayamayacağız bu ekranları ya. Gözünü seveyim. Adam gibi bir şey at. Hah tamam. Şıkırdat. Şıkırdat. <laughs> Sensational. Şıkır şıkır. Pam pam. Now now. <laughs> Sağdan soldan. Çaprazdan çapraza yapıştırıyor zalimin çocuğu. Muazzam gün geçiyoruz değerli dostlar. Gerçekten. Şu an ben bile inanamıyorum şu an olanlara. Ufak ufak da katlamaya devam ediyoruz. yüz iki yüz, yüz iki yüz artı da satın alımlarımızı tamamlıyoruz. Bitiriyoruz değerli dostlar. Bakalım bir de bin lira kalalım. Neler olacak? Hadi oğlum kendine gel. Bozma ayarımızı. Tam zamanı. Ah! Nazarlandı. Bir çarpan atmaz mısın? Oh kalp gelmiş, hiç görmüyorum. <laughs> Şıkır şıkır sensational. Bam bam. Sağdan soldan aşağıdan yukarıdan. Donat zalimin çocuğu seni. <laughs> Muazzam şeyler yaşıyoruz. Muazzam bir gün geçiyoruz değerli dostlar. Yanacak buralar. Hala vermeye çalışıyor. Veriyor odunu. Veriyor coşkuyu. Şıkır şıkır sensational. Bam bam. <laughs> Neler oluyor gerçekten. Çok şaşkınım ya şu an. İnanamıyorum da bir taraftan. Yani üste vermez diyen arkadaşlar da görüyorsunuz arkadaşlar. Vereceğim dediği zaman veriyor. beş bin liraya kadar çıkardık. Duralım mı? Bilemedim. yetmiş lirayla beş bin lira. yetmiş lirayla beş bin lira gerçekten muazzam para. Kesinlikle kendinizi ödüllendirmeyi ihmal etmeyin. Küçük kasa oynayan arkadaşlar hitaben söylüyorum özellikle değerli dostlar. Dediğim gibi zaman zaman da kovalamak lazım. Devam ediyoruz. Coşku vermeye devam ediyoruz. Öyle bir hedefim vardı. Rekor bir kazanç hedefim vardı. Umarım hedefe ulaşır değerli dostlar. Biraz yapma oğlum. Kendine gel. Ah bu, bu son tur biraz iyi olmadı sanki. Bu çok kötü oldu değerli dostlar. Bir daha alalım bakalım. Sıkıntı yok. iki üç turdur kazandığımızı arttırmaya devam ediyoruz. Merdiven taktiğiyle minik minnacık kasamızı katlamaya devam ediyoruz. Umarım bu da kötü geçmez değerli dostlarım.
Evet, açıl susam artık. Güzel, güzel. Aynen böyle, ver odunu biraz daha. <laughs> Şıkkır şıkkır, sensational. Bam bam. <laughs> Damarda hissediyorum, damarda. Sağ olun seni. Güzel güzel. İyi ki durmamış değerli dostlar. Verecek verecek. Daha var. Daha bitmemiş. Aynen kırk çarpan daha. <laughs> Hazırım, ayaktayım. Ver odunu, ses gelsin. <laughs> Üç buçuk yaşından beri hasta oldum muazzam ses. O büyülü ses. <laughs> Devam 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 devam. Hazırım, hadi bakın. Vaziyetleri almıştık değil mi? Bozmayın değerli dostlarım. Vurgun devam ediyor. Hiç merak etmeyin. Bugün belini kıracağız. Azmek zarar da çıkarmak üzereyiz. Hala devam ediyor, verecek gibi. iki üç yüz desek bir iki yüz iki sekiz yüz, evet azmek zararda çıkarmak üzereyiz. Hadi bir yolluk daha şöyle. Bir son dakika. Ee, dört altı yüzdeyiz. Bir de arttırsak onu düşünüyorum değerli dostlar. Ama merdiveni bozmayalım. Madem merdiven dedik. Alalım. Biraz kötü geçecekmiş gibi geliyor bu tur ama belli de olmaz sağ solu. Uzatmayla başladık. Güzel. Sugar. Sugar. E after bebeğim. E artık hazırım. <laughs> Oduncu ayağınıza geldi bebeğim. Hadi. Aha. Bozuluyor mu yine? Güzel. Yok yok, bozulmuyor diyor. Sakin ol diyor. <laughs> Now now diyor. <laughs> Güzel. Sugar. on üç spinimiz var değerli dostlar. Her an bir çılgınlık olabilir. Sabırlı bir şekilde bekliyorum. Hala nazar çıkartamadık. Bir de mor şeker patlatırsak yanacak buralar. Evet. Evet bebeğim, bir çarpan at artık ama ya. Bak iyice sapıttın ha. Bak kafayı yedin iyice, şu çarpanlara bak. Şu ekrana bakın değerli dostlar. <laughs> Combo yok. Combo yok. <laughs> Bir yüz x almamız lazımdı ya buradan. Güzel, yeşil geldi. Okey. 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 <laughs> After bebeğim. After'ı odun. <laughs> Ver odunu. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Oyun önerilerinizi bekliyorum. Kaliteli içeriklerin devamı için. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersin değerli arkadaşlarım. yüz x'i gördük. Güzel. Ama bundan sonraki hamlemiz ne olmalı? Şu an onu kestiremiyorum. Biraz böyle bir sıkıntıya giriyormuş gibi bir durumu var. Bundan sonraki hamlemiz bence bir tık düşürelim. Bir görelim arkadaşlar. Bir gözlemleyelim. Rekor kazanç için kovalamaya devam ediyoruz. Şöyle bir altı bin yedi bini görsek çok güzel olacak ama Belli de olmaz. Temkinli olmakta fayda var. Her an tersi olabilir. Of. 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 <laughs> Nazar mazar all in one. Oyun biter değerli dostlar. Şıkır şıkır sensational. Bam bam. <laughs> Yanıyorum. <laughs> Nice bebeğim. <laughs> Vallahi yetmiş liraya nerelere geldik. Bence bir Türkiye, yeni bir Türkiye rekoru kırdık arkadaşlar. Fazla uzatmamızın bir anlamı yok diye düşünüyorum ama bir alım daha yapar mıyız? Kaç x aldık? beş yüz x, altı yüz x desek beş yüz x sekiz bin yapar. dokuz bin altı yüz yapar altı yüz x. altı yüz elli x falan almışız değerli dostlar. <laughs> İm-, İmkansız diye bir şey yoktur Sweet Bonanza oyununda. Bir alım daha sıkışan bir şey var mıdır? Bir alım daha yapalım değerli arkadaşlarım. E, yapalım, yapalım ya, içimizde kalmasın. Hem biraz daha başlatalım. Zaten ne diyeyim, daha söyleyecek kelime bulamıyorum şu an. <laughs> Yani slot oyunlarının en çılgın oyunlarından biri de Sweet Bonanza oyunu değerli dostlar. Ummadığınız anda ummadığınız şeylerle karşılaşabilirsiniz. Hiçbirimiz burada bu oyuna başlarken yetmiş lirayla buralara gel-, geleceğiz, bu kadar vurgun yapacağız, buralara çıkacağız gibi hiçbirimiz düşünemeyiz. Hiçbirimizin de aklına gelmez değerli dostlar ama gördüğünüz gibi oluyor demek ki mega. O yüzden herkes bütçesine göre oynamalı. En fikriniz dağda taşta bayırda taş aramamak adına değerli dostlarım. Onun dışında sahte kişiliklere dikkat ediyoruz. Hala çıldırmış ki hala vermeye çalışıyor. Daha büyük mü alım yapsaydık acaba? <laughs> Vallahi kestiremiyorum. Hala vermeye çalışıyor. Hala <laughs> mega diyor. Bom diyor. <laughs> Hayvanlık yapıyor. Nice bebeğim. Ver odunu biraz daha o zaman. Madem öyle. Hedefin çok çok üstüne çıktı değerli dostlar. altı yedi bin lira falan demiştim. Hani böyle bir rekor kazanç sağlarız falan diye ama. Ne altısı ne yedisi. Ne altısı diye nerelere geldik. <laughs> O yüzden herkes bütçesine göre oynamalı değerli dostlar. Sahte kişiliklere dikkat ediyoruz. Kimseye para pul göndermiyoruz değerli dostlar. Kendimiz kazanıyoruz, kendimiz kaybediyoruz veya paralarımızı kendimiz yüklüyoruz. En yakınız bile size yazdığı zaman durup bir düşünmeniz lazım. Bir alım daha yapalım değerli dostlar. Hala bir şeyler sıkışmış gibi duruyor. Bir tık daha arttıralım böyle. Belki rekorun da rekorunu kırarız. Belki <laughs> kırılmayacak bir rekor yaparız değerli dostlar. Bakalım bir görelim, bir gözlemleyelim. Kötü geçerse bu da son alımımız olsun. Bitti mi? Buraya kadar mıydı aşkımız?
Değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Neler düşünüyorsunuz yeni rekor, yeni vurgun hakkında? Benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ah, son alımı yapmasa mıydık? Olsun. Denedik en azından. yetmiş liramızı on <laughs> on bir bin altı yüz lirada bırakıyoruz. Hatta on üç bin falan da gördük. on üç bin küsür de gördük değerli dostlar. Sizleri çok seviyorum. Canı gönülden içimden gelerek söylüyorum. Sizlerden gelen enerji sayesinde böyle daha başarılı sonuçlar da elde ediyoruz. Devamı da gelecek diye umuyorum değerli dostlar. Şıkır şıkır güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. İnanın sizleri çok seviyorum. Her zaman önceliğim sizlersiniz. Gerisi zaten görüyorsunuz bir şekilde geliyor. Dikkatli oynuyoruz. Üzülmeyecek şekilde oynuyoruz. Başarı rahat kafadan geçiyor diye de düşünüyorum. Şanstan sonraki en önemli faktör olduğunu düşünüyorum. En yakın zamanda görüşmek üzere. Kaliteli içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Now now diyerekten. Hoşçakalın.